Buyurunuz efendim, ödülünüzü çok teşekkür ederiz.
Merhaba, herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar. Dünyada hiçbir iş yok ki, e, hiçbir meslek grubu yok ki kadın eli değdiği zaman daha da güzelleşmesin. Bütün kadın ustalarımız adına alıyorum bugün bu ödülü. Dünyanın ilk dijital şirketi, inşaat şirketi yap. E, büyümeye devam edeceğiz inşallah. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz, tebrikler.
Son plaketi sosyal sorumluluk projesi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun bu akşamki ödül töreninden ilk görüntülerini paylaşıyoruz. Afra Saraçoğlu ayaklı gazetecinin ödül törenindeydi ve tabii ki bu ödül töreninde en iyi kadın oyuncu ödülünün sahibi oldu. İşte sizler için bu geceden olan özel kareleri paylaşıyorum. Herkes sabırsızlıkla bu töreni beklemişti.